Subhanallah, ne kadar güzelim ya Rabbim. Bir şey söyleyeyim mi? Instagram'da bazen dolaşırken aynen böyle tiplere çok rastlıyorum. Kendilerini böyleymiş gibi lanse etmeleri de çok ilginç değil mi? Evet, bu bir efekt. Gerçekten başarılı bir efekt. Karakter. <laughs> Evet. Evet, benim kocam evde pijamalı atletli böyle. Her yerde rastlamak mümkün. Asya'nın bütün bebeklik videolarında. Arkadaşlar yılbaşı için istediğim bütün süsler geldi. Ee, siz de eğer indirimden faydalanmak istiyorsanız ekranı yukarıya kaydırın. Ya arkadaşlar sabah bir video çektim. Devamını yayınlamamış. Ben de yayınlanmış zannediyorum. Yani naneli çay tarifini biz size verdik zannediyorum. Neyse, hiçbir şey kaçırmadınız. Şimdi naneli burada da çiğ köfte yiyor kayın, kayınvalide ve damat.
Tamam son.
Birbirlerine de ikram ediyorlar çilekle. Afiyet olsun. Şimdi Mukadder size naneli çayın tarifini İngilizce verecek. Başla başla.
Şimdi normal çay demler gibi yapıyorsunuz. Ee, işte bir artık ne kadar çay koyuyorsanız koyun. Biraz da taze nane. Taze naneyi koyduktan sonra da limon sıkın. Ee, damak zevkinize göre şeker koyun. Ee,
Bal da olabilir, değil mi?
Bal da olabilir, evet doğru. Üzerine kaynar suyu koyun. Normal çay demler gibi bekletin. Çay gibi için yani. Biz bunu Tunus'ta içmiştik, çok beğendik. İşte dün e,
Arkadaşlar yılbaşı için istediğim bütün süsler geldi. Ee, siz de eğer indirimden faydalanmak istiyorsanız ekranı yukarıya kaydırın. Gerçekten başarılı bir efekt. Mukadder. <laughs> Evet. Evet, benim kocam evde pijamalı atletli böyle. Her yerde rastlamak mümkün. Asya'nın bütün be- Arkadaşlar yılbaşı için istediğim bütün geldi. Ee, siz de eğer indirimden faydalanmak istiyorsanız ekranı yukarıya kaydırın. Subhanallah, ne kadar güzelim ya Rabbim. Bir şey söyleyeyim mi? Instagram'da bazen dolaşırken aynen böyle tiplere çok rastlıyorum. Kendilerini böyleymiş gibi lanse etmeleri de çok ilginç değil mi? Evet, bu bir efekt. Arkadaşlar yılbaşı için istediğim bütün süsler geldi. Gerçekten başarılı bir efekt. Mukadder. <laughs> Evet. Evet, benim kocam evde pijamalı atletli böyle. Her yerde rastlamak mümkün. Asya'nın bütün bebeklik videolarında.
Biz birazdan.
Arkadaşlar yılbaşı için istediğim bütün süsler geldi. Ee, siz de eğer indirimden faydalanmak istiyorsanız ekranı yukarıya kaydırın. Unutmadım, nasıl unutur kalbim, alışmadım. Yokluğun cehennemim, isyanım hep.
Özlemimden ah bir gelsen o gündür bayramım. Unutmadım, nasıl unutur kalbim alışmadım. Yokluğun cehennemim, isyanım hep özlemimden. Ah bir gelsen o gündür. Lan bir sus lan kıza. Bir sus lan. Gele Tunus'un geleneksel kıyafetlerindenmiş. Güzel gelinimiz Hayfoş'un güzel annesi Hüseyin'e Hanım hediye getirmiş. Vallahi çok beğendim, çok güzel. Kendim ancak bu kadar çekebildim. Kader de siyahını getirmiş. <laughs> Vallahi kendimi çok hissediyorum.
Bana ki kim demiş çek at bize.
Ya sana ne paylaşmak istiyorum takipçilerimle. I like this dress very very much. Thank you.